Ayetlerde vardır ki Cenab-ı Hak Allah Celle Celaluhu nefse demiş ki, nefislere demiş ki ben neyim, sen nesin? Nefis demiş ki ben benim, sen de sensin. Azap vermiş Allah Celle Celaluhu. Azap vermiş ona. Cehenneme atmış onu. Yine sormuş. Demiş ki ben kimim, ben neyim, sen nesin? O da ene ene, ente ente. Yani ben benim, sen de sensin demiş. Ne çeşit azap verdiyse nefsi enaniyetten vazgeçirememiş. Sonra açlık ile azap vermiş. Yani aç bırakmış. Yine sormuş. Yine sormuş. Men ene ve ma ente. Ben kimim, sen kimsin dediğinde nefis demiş ki ente rabbi, ente rabbir rahimü ve ene abdil abdükel aciz demiş. Yani sen benim Rabbi Rahimimsin, şefkatli terbiye edenimsin, Rabbimsin sen benim, rızıklandıranımsın. Ben de senin aciz bir abd, kulunun. Ben de senin aciz bir kulunum. Ne zaman demiş bunu? Ancak aç bırakıldığı zaman demiş. Allahümme salli ve sellim ala seyyidine Muhammedin salaten tekunu leke ridaen ve li hakkihi ada adaen bi adedi sevaba kıraati hurufil Kur'anil şahri Ramazan şahri Ramazan ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allah'ım Efendimiz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a, al ve ashabına, onun yolundan gidenlere, onun sahabelerine, onun aile efradına, senin razı olacağın ve onun layık ve müstahak olduğu bir rahmetle Ramazan ayında okunan Kur'an harfleri adedince Allah'ım onlara selat ve selam eyle. Sübhane Rabbike Rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel mürselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Evet, ne diyoruz burada da? İzzet sahibi Rabbin onların yakıştırdıklarından münezzehtir. Bütün peygamberlere selam olsun. Hamd, teşekkür, şükür ise alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Saffet suresi, Saffat suresi yüz seksen ve yüz seksen ikinci ayetler. Evet, böylece Ramazan Risalesini tamamladık. Bir itizar var burada Üstad Hazretleri. Yani kusurunu bilerek diyor ki özür diliyorum sizden diyor. Affetmek, af dilemek oluyor, itizar, özür dileme oluyor. Bakın neden bizden az özür diliyor?
Şu risale kırk dakika sürat, kırk dakikada süratle yazıldı. Yazılmasında ben ve müsvedde yazan, yani benim söylediklerimi hemen kaleme alan katip, ikimiz de hasta olduğumuzdan elbette içinde müşevveşiyet, karışıklıklar ve kusur bulunacaktır. Müsamaha nazarıyla bakmalarını ihvanlarımızdan, okuyucularımızdan bekleriz. Hatta münasip gördüklerini tashih edebilirler, düzeltebilirler diyor. Üstad Hazretleri diyor ki kırk dakikada yazdık, içinde kusur bulunur. Siz düzeltmek istediğiniz yer varsa düzeltin diyor. Allah ebediyen razı olsun. Bize, oruca da, bize de Ramazan'a da farklı bir gözlere, onun yanında bütün yediklerimize de, bütün etrafımıza da farklı bir gözle, alışılmışın dışında bir gözle baktırdı. O kırk dakikada yazmış, biz kırk dakikada değil, üçüncü gün bugün, bir buçuk saat aşağı yukarı iki saat oldu üç günde okumasını bitiremedik. Onlar kırk dakikada yazmışlar. Allah hepsinden ebediyen razı olsun. Sonra da bir tebriği var Üstad Hazretleri'nin. Diyor ki, Allah'ın selamı rahmeti, Allah'ın selamı rahmeti ve bereketi ebediyen daima üzerinize olsun. Aslında hani selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu dediğimizde de biz, biz dediğimizde de Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi daima sizin üzerinize olsun. Hatta tek selamun aleyküm demekle de bizden size zarar gelmez. Yolunuza devam edin yolda geç, gelirken geçerken selam verdiklerimize de. Yani böylece hayır dua da etmiş oluyoruz. Diyor ki Üstad Hazretleri, <clears throat> hem Allahümme Allahümme ec'al leyletel kadri kadrine fi hazer Ramazan hayran minel min elfi şehri lena ve li talebeti rasailin nuri sadikin diyor. Yani Allah'ım bu Ramazan'da Leyle-i Kadir'imizi bize ve sadık nur talebelerine bin aydan daha hayırlı kıl. Rabbim bize de bunu hakkıyla değerlendirdi diyor. Amin. Üstadımızın duasına biz de amin diyoruz. Bu duayı etmeye niyet ettik. Bu duayı etmeye niyet ettik. Çünkü beratımızı, gelecek bayramınızı tebrik eder ve gelecek Leyle-i Kadrinizi hakkınızda ve hakkımızda bin aydan daha hayırlı olmasını ve amel defterinize böyle geçmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyoruz. Böylece bu duayı etmeye niyetlendik dedi. Evet, bugün Başka bir bölüm olarak da diyor ki vilayetlerde, kazalarda, nahiyelerde bir haşiye düştü burada da. Köylerde Risale-i Nur'un yeni ve eski has talebelerinden, yeni talebelerinden, eski has talebelerinden her biri Ramazan'ın her gününde Kur'an-ı Kerim'in birer cüzünü okuyorlar. Efendimiz zamanında da birer cüz olarak okumuşlar. Bu talebeler de ne zaman bunu yazdığı bin dokuz yüz otuz altılarda yazmış aşağı yukarı. otuz altı olunca yirmi <clears throat>
Seksen.
yüz on altı sene mi?
Otuz altı.
otuz altıda yazdıysa ha,
Yirmi. Seksen sene yaklaşık.
seksen sene yaklaşık, evet. Birer yüzünü okuyorlar. Böylece o memleketlerde üstadları Bediüzzaman Hazretlerinin bu sev-, çok sevaplı ve nurlu tavsiyesine ittiba ederek, uyarak, uyarak, ittiba edip uyarak Ramazan'ın her günün, gününde bir Kur'an hatmi yapıyor. Ve nimeti uzmasına Kur'an hatmesi yapak, yapıp o büyük nimetine nail oluyorlar. Evet, o zaman her köyde, her nahiyede yapılıyormuş. Şimdi elimizdeki telefonlar vasıtasıyla inşallah her yere yayılıyor. Ramazan'da, üç aylarda, günler günde birer cüz hatim Kur'an okuyup hatimler paylaşıldı. Rabbim inşallah onun sevabına cümlemizi, dinleyeni de, okuyanı da, katılanı da, katılıp isteyip de katılamayan, kendi kendisine okuyanları da e, dahil etsin. Her gün bir hatim okumuş sevabı, bir cüz okuyoruz ama o sevabın içerisine inşallah dahil oluyoruz. Yani bu ameller müşterek, yapmış olduğumuz bu işler müşterek. Öteki alemde, öteki alemde bizi kurtaracak olan da bu müşterek olarak yaptığımız işler. Hani yaptığımız, kendi şahsi yaptığımız işlerde öteki alemde işlemiş olduğumuz günahlara karşılık verin şunu ona, verin bunu ona, verin bunu ona deyip bizim yaptığımız günahların karşılığında onları kaybedebiliriz. Ama bu müşterek mal, şirket malı, hepimizin ortak şirket malı. Onun için bunlara dokunmak yok. Ayrıca biz hiçbirimizin yapmış olduğu sevapların ne olduğunu bilmiyoruz, ona da güvenmiyoruz, ona da dayanmıyoruz. Ona dayanmadığımız için bunlar elimizden çıkmayan sevaplar, müşterek olduğu olarak yaptığımız sohbetler müşterek, okuduğumuz hatimler müşterek, dinlediğimiz, takip ettiğimiz dersler müşterek. Onun için sen ne sevap kazandın, ben ne sevap kazandım bilmeden o sevapların hepsinin içine ortak oluyoruz. Rabbim bu müşterek sofradan hepimize hakkıyla istifade ettirsin inşallah.
Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah, evet. İnşallah İktisat Risalesini okuyalım veyahut da Şükür Risalesini diye içimden geçirdim. Ee, daha sonra devam ederiz. Allahümme erzukni fıkhen fiddin ve ziyadeten fil ilm ve kifayeten fil rızk ve sıhhaten fil beden ve tövbeten gablel mevt ve rahaten indel mevt ve mağfireten ba'del mevt ve necaten indel hisab ve cevazen ales sırat ve vusulen ilel cennet vel cemal. Ya zel celali vel ikram. Bi rahmetike ya erhamer rahimin velhamdülillahi rabbil alemin. Mevlaya salli ve sellim daimen ebede ala habibike hayri halgı küllihim huvel habibüllezi türce şefaatuhu li külli havlin minel ahvali muktahim. Rabbim maddi, manevi, sosyal bütün hastalıklarımıza hayırlı şifalar ihsan eyle ya Rabbel alemin. Bizlerin koruyucumuz sen ol. Kimselerin kötülük etmesine kardeşlerimize, bizlere fırsat verme ya Rabbel alemin. Amin, amin, amin. Rıza Fatiha.